Tekrar üç, dört. üç, dört. Re, mi, re, re. Re, re, do, re. Re, re, mi, do, re. Tekrar. Re, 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 mi, do, re, mi, do, re, mi, do, re, do, mi, re, re, do, si, do, re, do, si, la, la, do, si, si, la, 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 la. Re, re.
Atölyemiz Kasım ayında başladı. Ee, yaklaşık iki aydır e, kurs görüyoruz. Ee, çokça talep vardı kadınlardan bağlama öğrenelim diye. Bu talebi belediyeye ilettik. Sağ olsun Ovacık Belediyesi de bizi kırmadı. Gerekli materyalleri aldı, bağlamalarımızı sağladı. Ee, çoğumuzun bağlaması yoktu. Buradaki çalışma boyunca belediyenin bağlamalarını kullanıyoruz. Ee, evimizde de kendi bağlamalarımızla çalışmalarımızı yürütebiliyoruz. Ee, şu an on bir kadın e, kursa devam ediyor. Gayet iyi gidiyoruz.
Atölyenin sadece kadınlar özelinde olması hani bizim ilçemiz açısından gayet mutluluk verici bir şey. Daha önce de ilçemizde bu tarz çalışmalar oluyordu. Bu arkadaşlarımızın talebiyle birlikte, belediyemizde açılan bu kursla birlikte kadınlarımız burada sanat üzerine belli başlı eğitim almaya başladılar. Coğrafyamızda gerçekten yetenekli insanlar doğuyor, yetenekli insanlar yaşıyor. Onlara uygun ortam sağlandığında bu insanların da kısa sürede büyük işler başarabileceğini gördük biz. Bugün de işte sizin de gördüğünüz gibi yaklaşık bir aylık bir çalışmayla bu aşamaya geldik. Arkadaşların emeklerine sağlık diyorum.